Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizlerle yüzen yumurta deneyi yapacağız. Bunun için malzemelerimizi tanıyalım. İki tane bardağımız var. İki bardağı dolduracak sıvımız, iki tane yumurtamız, bir kabın içinde yeterli miktarda tuzumuz ve bir kaşığımız var. O zaman deneyimize başlayalım. Öncelikle bardaklarımı içine su ile dolduruyorum. Eşit miktarda doldurmaya dikkat ediyorum. Evet, şimdi eşitlemiş olduk. Ardından bir tane yumurtamı bir bardağımın içine yavaşça bırakıyorum. Yumurtayı bardağımın içine bıraktım. Yumurta suyun içinde battı. Diğer yumurtamı da suyumun içine bırakıyorum. İki bardağımın içinde de yumurtalarım batmış halde. Peki ben bu yumurtaları nasıl yüzdürebilirim? Bu yumurtaların yüzebilmesi için biz suyun yoğunluğunu arttırmamız gerekiyor. Yoğunluğunu arttırmamız için de tuz eklememiz gerekiyor. O zaman tuz ekleyerek yoğunluğunu arttıralım ve gözlem yapalım. Bakalım tuzun gücü yoğunluğu arttırmaya yetecek mi? Bir bardağımın içine öncelikle bir kaşık tuz ekliyorum. Karıştırıyorum. Yumurta birazcık havaya kalkmaya başladı. Bir kaşık daha tuz ekliyorum. Ve karıştırıyorum. Birinci bardağımıza baktığımızda ne gözlemliyoruz? Yumurtamız dibe batmış durumda. Yani bu ne demek oluyor? Yumurta sudan daha yoğundur. Bu nedenle suya konduğunda dibe batar. İkinci bardağımıza baktığımızda ne gözlemliyoruz? Yumurtamız yüzer durumda. Suyla yumurta arasındaki yoğunluk farkı küçük olduğundan suyun yoğunluğunu biraz arttırarak yumurtanın yüzmesini sağladık. Tuz suya göre daha yoğun olduğu için suyun içinde çözündüğü zaman suyun yoğunluğunun artmasına yol açıyor. İkinci bardağımıza eklediğimiz tuz suyun yoğunluğu arttırıyor. Böylece yumurtayı tuzlu suya bıraktığımızda yumurta batmıyor, yüzüyor. Tabii bu deneyde bir de suyun kaldırma kuvvetini düşünmeliyiz. Bu deneyde suyun kaldırma kuvveti suyun ne kadar tuzlu olduğuna göre değişiklik gösterir. Şunu da unutmayalım sevgili çocuklar, tuzlu suyun kaldırma kuvveti saf suyunkinden daha fazladır. İkinci bardağımızda gördüğünüz üzere yumurtamız yüzer vaziyette.
Tekrardan yakınlaştırayım. Daha detaylı görebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.